Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Uzmanlar, silahlandırılan adalar Türkiye'ye iade edilmeli. Değerli izleyenler, Türkiye, Yunanistan'ın uluslararası hukuka aykırı şekilde Ege'deki gayri askeri statüdeki adalara zırhlı araç sevk ettiği anları, insansız hava araçları ile belgelendirdi. Çıkarma gemilerinin Midilli ve Sisam adalarına özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından hibe edilen askeri araçları sevk ettiği görülürken, Türkiye'nin atabileceği adımlar konuşulmaya başlandı. Stratejik Düşünce Enstitüsü Başkanı Emekli Tümgeneral Güray Alpar, Yunanistan'ın uluslararası gelişmelerde yanına ABD'yi de alarak fırsatlardan istifade etme gibi bir fikri var. Bugün bunu yapsa bile kabul edilmesi, oldu bittiye getirilmesi Türkiye açısından mümkün değil. Anlaşmalara göre, bu adalar Yunanistan'a silahsız olması şartıyla verilmiştir. Burada siz bu şartı gerçekleştirmiyorsanız, adaları silahlandırıyorsanız, anlaşma geçersiz olur. Yunanistan gerekli şartları sağlamadığı için bunların tekrar Türkiye'ye iade edilmesi gerekir. Uluslararası hukuka göre, Yunanistan adaları derhal silahsızlandırmalı, bunu yapamıyorsa da adaların Türkiye'ye ait olduğunu kabul etmeli. Bu görüntülerden sonra Türkiye'nin bundan sonra geliştireceği politikaları da bunun üzerine kurması gerekiyor. NATO'nun da buna dikkat etmesi gerekirdi.